Arkadaşlar hepinize selam. Bugün ZArchiver'i indirmesini göstermiştim biliyorsunuz. Bugün de Snapchat indireceğiz. Snapchat'i indireceğiz. Şuraya arkadaşlar, şuraya şöyle arama yerine buraya Chrome yazıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Sonra Chrome'dan da arama düğmesine tıklıyorsunuz. Sonra buraya Snapchat indir diyorsunuz. Snapchat indir ücretsiz Android yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Bunu indir diyorsunuz. Sonra bir her videomda gösterdiğim gibi ZArchiver'den onu da indirip istediğiniz gibi Snapchat'i kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki videomuzda hoşçakalın.